Merhaba sevgili arkadaşlar, sevgili shortçular. Kanalıma gelin, abone olun. Sevgili arkadaşlar, palamut ve istavritin nasıl piştiğini, nasıl böyle güzel sohbetlerle nasıl olduğunu görelim arkadaşlar. Şöyle ışık şöyle alıyormuş. Aa, ışık böyle alıyormuş. <laughs> Evet arkadaşlar, çok güzel. Birlikte güzel sohbetler eşliğinde, çok tatlı tatlı sohbetler eşliğinde bu yemeği yapalım. Evinizden güzellikler eksik olmasın. Allah hepinize bereket versin. Bereketiniz artsın, güzellikler artsın. Sıcak çayların demlendiği, güzel insan, insanlarla birlikte olduğunuz, ailelerinizle birlikte olduğunuz günleriniz bol olsun. Sevgiyle kalın, güzelliklerle kalın, hoş kalın, dostça kalın. Arkadaşlar bu şekilde e, sohbetlerle, güzelliklerle kalın. Bu şekilde yaptık. Bunu gelin. Merhaba sevgili arkadaşlarım. Yine bir, bir balık pişireceğim arkadaşlar. Ee, bir palamut var. İki tane almıştık ama çok. Bunun içine atmıyorum. Şöyle e, şöyle bunun içine üstlerine atıyorum. Tuzu etin üstüne direkt intikal etsin diye şöyle karıştırıyorum. Arkadaşlar hafif yağda pişirmek e, güzel oluyor. O da güzel oluyor. E, ama böyle yağda pişirmek, tam yağda pişirmek daha güzel oluyor. Ben öyle seviyorum. Nasıl severseniz siz de öyle yapın. Şimdi arkadaşlar yağ koyduk. Nasılsınız arkadaşlarım, iyi misiniz? Şöyle güzelce yavaş yavaş dizelim bakalım. Arkadaşlar dedim bu, buzhane, bu balıklar dedim buzhaneden mi getirdiniz? Abla diyor buzhaneden getirdik diyor. Adam hiç yalan da söylemiyor yani, gayet normal. Evet arkadaşlar, geçen sene satamadılar, bu sene piyasaya yüklediler. Biz de alıp yiyoruz işte. Evet arkadaşlar, bu şekilde diziyorum istavritlerimi güzelce. Kapakta falan değiştirmey-, çevirmeyeceğim. Bu şekilde yapacağım. Nasıl insan gibi, nasıl insan olunur? Nasıl düzgün insan olunur? Bir şey yaptığında karşılığında teşekkür eden insan iyi bir insandır. Bir, bir iyilik yaptığında, bir şey yaptığında e, sen çaktırmadan iyilik yapmaya çalışırsın. Onu göre, görebilen insan iyi bir insan olur. Mesela e, ben birçok canlıya katılırım, bilmem şey yaparım falan. E, yani canlılara katılırım. Sanki böyle bir, e, bir mecburiyet, bende bir mecburiyet var. Sevdiğimden yardımlaşmak için, yardımlarına gitmek için katılıyorum arkadaşlar. Hepsinin yardımına gideyim de diyorum. Ondan da hani şey olsun diyorum.
Ee, Medine, Medine ile Fidan'ın Hayatı diye bir hanım var arkadaşlar. Buradan size söylüyorum, bana Medine ve Fidan. Bu hanıma gidin, abone olun arkadaşlar. Şiddet ma- mağduruymuş. Eşinden boşanmış, kızıyla yaşıyormuş. Çok temiz bir insan. Çok güzel, güzel bir insan. O yaşıyormuş öyle şiddet mağduru. Ona gidip abone olun arkadaşlar. Buradan söylüyorum. Çünkü ihtiyacı olana koşmak, ihtiyaç sahibine yardımcı olmak hepimizin insanlık görevi. Böyle insan düzgün olur. Şimdi şöyle diyelim. Tabii ki onun e, kaderinde de onu yaşamak var. Onun tekamülü, onun şeyi de o. Ama hiç kimse bence e, bir kişiyi dahi kötü sözle incitirsen arkadaşlar, tek bir kişiyi dahi incitirsen kötü sözle bile incittiğin kişi kadar incinirsin. Tek bir kişiyi dahi hani hor görürsen, bırak yani incitmek, yani ağız diliyle incitmek arkadaşlar. Dille incitmek, o kişiyi e, dilinle bile incitirsen yani insanlığı incitmiş oluyorsun. Kur'an'da böyle yazıyor arkadaşlar. Bir kişiyi dahi incitmek, insanlığı incitmek. Yani Allah istemiyor. İnsanın insanı incitmesini istemiyor. Sebebi ne biliyor musunuz? Çünkü bize şah damarımızdan daha yakın olan Allah'tır. Ee, işte hepsine koşmak öğretildi, yardımsever olmak öğretildi. Güzel ahlaklı, güzel ahlaklı bu tarz şeyler çok güzel şeyler aslında. Kötü şeyler değil yani. Bu Türk geleneklerinde var. Yani yardıma koşmak Türklerin geleneğinde var. Arkadaşlar bir yandan da şöyle arada bir göstereyim. Şöyle güzelce kızardı. İstavriti az bir şey fazla kızartırız ki kılçıkları yansın diye. Yani normalden az daha fazla kızartırız. Az bir şey kırmızı olsun. Türklerin geleneğinde, göreneğinde insana yardım etmek var, yardımlaşmak var. Bizim Türkiye'mizde de öyle. Diyorsun, hani diyorsun ki bak işte sen e, bunu yaparsan sonun felaket olur diyorsun. Tabii yıllar sonra sonu felaket oluyor. E, bunu da e, mesela söylesen de şimdi alıyorum arkadaşlar. O zaman düşman gibi oluyorlar sana. Sonradan zaman zuhur oluyor ki her şey dediğin gibi çıkıyor. Böyle arkadaşlar, hayat böyle. O zaman benim yanlışım, kendi açımdan yanlışım şurada. İnsanları uyarıyorum. Bak diyorum, geleceğini gördüğüm için insanların geleceğini görme, yani gaybı Allah bilir de.
Nasıl olduğunu ben de bilmiyorum. Gelecekte şöyle olacaksınız diye görüyorum. Onları uyarmaya çalışıyorum. Bak böyle oluyor, şunu yap diyorum. O zaman dönüyor mesela sana düşman oluyor. Zannediyor ki sen onu istemiyorsun. Şey yap, öyle değil. Hiçbir zaman öyle bir şey düşünmedim. Kimsenin parasını kıskanmadım. Kimsenin pulunu kıskanmadım. Kıskanmam. Bende böyle bir huy yok yani. Kimsenin işte bir şeylerini kıskanmadım. Allah'a şükürler olsun. Allah da bana rızkı bol Allah'ım bana her şeyi bol bol yağdırdı. Rızkımızı yağdırdı arkadaşlar. Ama ben onu diyorum ki bak gelecekte diyorum sen bu duruma düşebilirsin. Diyorum mesela hangisi olursa olsun. Arkadaşlar böyle bir şey de çok iyi bir şey değil yani. Aşırı böyle geleceği görmek de iyi bir şey değil. Geleceği tahmin edebilmek de iyi bir şey değil. Yani diyorum ki sen diyorum böyle olacaksın diyorum. Gelecekte diyorum bu, bu tarz bu tarz diyorum şeylere düşeceksin diyorum. Durumlara düşeceksin. Bak dikkatli ol diyorum. Uyarıyorum hani onu korumak için. Şöyle arkadaşlar bunu alıyorum. Bunu yanığını şu şekilde alıyorum. Şöyle hani bunlar bunlar yanar, koku yapar. Alıyorum. Üf, elimi yaktım. Şöyle alıyorum bunu. Onu uyarıyorum. Şimdi tekrar yağ koyuyorum arkadaşlar. Bu sefer palamutu pişireceğim. Palamutu nasıl pişireceğim? Bakın tavayı temizledim. Hepsini al. Palamutu pişireceğim. Palamutu da şunu arkadaşlar, bunu biraz daha mısırını koyayım. Herkes farklı farklı pişiriyor. Ben de bu şekilde pişireyim. Arkadaşlar ben de bir değişik pişiriyorum. Mısırını koyduktan sonra şöyle çok abartmadan şimdi birazcık kırmızı biber koyalım arkadaşlar. O yüzden uyardığım zaman sonra o zaman içerisinde hiç daha şimdiye kadar hiç şaşmadı. Herkes, herkese ne uyarı çektiysem hepsi oldu. Başlarına geldi. Sonra çıkıyorlar, geliyorlar. Diyorlar ki ne kadar doğru söylemişsin. Hani bize demiştin. Ben sana demiştim diyorum. Evet demiştim. E ben sana diyorum böyle olacak. De. Çok az bir daha bir de tuz da buraya atıyorum. Evet diyor. Çünkü mısırın da yendiği için o da tuzsuz olmasın. E ben sana demiştim diyorum. Evet demiştin. E ben seni uyarmıştım. Evet uyarmıştın. Sen o zaman beni düşman bilmiştin. Bilmiştim. O zaman senin o kaderinse çekeceksin. Şimdi benim hatam burada. Benim hatam uyar, uyarmam, uyarmayacağım. Allah kimsenin hayatına mesela hür özgür irade diye bir şey var. Seçimleri e, yaratıyor, seçimleri onlara bırakıyor. Diyor ki bunu böyle suyla çırpıyoruz arkadaşlar. O hür özgür iradede Allah herkesi Şey yapıyor. Yani bırakıyor. Özgür iradeye bırakıyor. E, diyor ki ne yaparsa yapsın. O onun kaderinde var. Dünyaya gelirken zaten biz bu kaderleri kabul ediyoruz arkadaşlar. Kırmızı biber attım arkadaşlar. Bu şekilde şöyle çırpıyorum mısır ununu. Arkadaşlar bu mısır unu. Mısır unuyla istavriti kızarttım. Bu mısır unuyla da bu şekilde çırpıyorum. Şimdi palamut yapacağım arkadaşlar. O onun özgür iradesi ise o ne yapacaksın o özgür iradesini? Şimdi altını yakalım tekrardan. Kullandıracaksın. Müsaade, yani uyarmayacaksın. Aşırı uyardığın zaman arkadaşlar sen e, kötü duruma düşüyorsun. Hayatına müdahale etmiş gibi oluyorsun. Hani çekmesin diyorsun. Ben çektim diyorsun. O, o sıkıntıyı çekmesin. Yazık diyorsun. Ben işte bunları yaşadım. Tecrübem var diyorsun. O yapmasın diyorsun. Yani öyle o yüzden uyarıyorsun. Şey e, mesela ben evlatlarımı uyardığımda mesela annelik içgüdüsüyle uyarmışımdır. Hep annelik içgüdüsüyle işte çocuklarım kötü olmasın falan diye uyarmışımdır. Ama onlar benim çocuklarım değilmiş yani. Onlar Allah'ın çocukları. Bunlar bana ait değil ki. Ben sadece doğurmaz. Beni korumak için gönderdi. İnsanlar üre, üreyecekler arkadaşlar. Şu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde. Üremesi için birbirine vasıta kılınıyor ama kul, kulluk Allah'a mahsus. Kulu Allah'a kul oluyorsun. İnsan şu, şu şöyle şu şekilde çalıyorum arkadaşlar. Ben böyle yapıyorum. Şu şekilde yapıyorum. Heh. Şöyle. Aşırı, aşırı çok olursa da arkadaşlar un yükü oluyor. Güzel oluyor ama un yükü oluyor. Bunu bu şekilde yapıyorum. Şu olacak. Diyor ki evladındır mesela, çocuğundur, akrabandır, eşindir, dostundur. Uyaralım da işte çekmesin sıkıntıyı. Böyle bir duruma düşebilirsin diyorum mesela. Elimle yapayım şöyle. Heh. Bu sefer ne oluyor? O öyle bir duruma düşüyor. Altını kıstım, yavaş yavaş çeke çeke pişecek arkadaşlar. Şöyle şu yüzüne de şöyle sürüyorum. Bunu arkadaşlarım şöyle. Çok aşırı da ben bunu böyle sürün çok güzel kızarıyor ama arkadaşlar şey oluyor. Aşırı sürdüğüm zaman da çok güzel kızarıyor ama e, şey un yükü oluyor. Yani mısır unu yükü oluyor. O yüzden bu şekilde şunu da cart diye attım. Evet arkadaşlar öyle uyarı çekiyorum. Bu uyarıyı çekmek yanlış bir şey. Çünkü kadere karşı geliyorsun. Yani onun çekmesi gerekiyor. O sıkıntıyı çekecekse çekecek. Arkadaşlar nefsine hakim olamıyor. Mesela diyorsun ki bak öyle yapma. Nefsine hakim ol. Güzel mesela sıkıntı çekersin diyorsun. O hala öyle devam ediyor. O zaman
Bana kaldırsan da
Bırakacaksın. Tamam bir dakika azaldı. Bırakacaksın. Çeksin değil mi Aliriza? Yani çok fazla karışmak iyi bir şey olmuyor. He, herkes hayatında bir sıkıntı çekecekse çekecek. Çekecek, bırakacaksın çekecek arkadaşlar. Göstereyim şu şekilde. Ha, bir şunu bunu azıcık açayım, çok kıstım. Sen uyarıyorsun, uyardığın zaman kötü oluyorsun. Evet arkadaşlar, bu şekilde ben kızartıyorum bunları. Az bir şey yağ daha koyayım, çok az koymuşum. Biraz kızarsın şöyle, içi pişsin. Çok fazla yağ koyunca da bu balık yağı artıyor. Bunu tekrar kullanamam. Onun için az koydum. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, yani çekmesi gerekiyorsa çekecek. Senin uyarmanla olmuyor bu işler. Sıkıntıyı çekmesi gerekiyorsa bir insan çekecek. O onu kabul etmiş gelmiş dünyaya zaten. Onun kaderinde o varsa o o şekilde olacak. Ne karışma. Onlara iyilik değil kötülük oluyor. Ve düşman belliyorlar. Sonra yıllar sonra geliyorlar. Ben sana bunu demiştim diyorum. Ben ne bileyim. E ben demiştim. Ben dedim ya işte sana. Şu mesela kızardı. Şimdi bunu kaldırayım bir. Bu şekilde yaparsanız güzel olur arkadaşlar. Şöyle bakın, gördünüz mü? Hah. Bir daha bir yüz daha, bir daha bir çevireceğim bunu. Bir ters yüz, ters yüz yüz daha yapacağım. Çok altını açmadım. İçini çeke çeke kızardı. İşte insan olmak, işte insan olmanın gereği nezaketli olmak, büyüğünü küçüğünü bilmek, saygılı olmak, ondan sonra terbiyeli olmak. Terbiyeli olmak demek arkadaşlar herkes için, benim için de geçerli, herkes için de geçerli. Hah, başta böyle yapsaydım şıp baktı, şimdi yeniden hep gideceğim. Bazen nezaket kuralını ben de unuttuğum zamanlar oluyor. Ve o, o zamanlar hoş zamanlar değil, yanlış zamanlar. İyi zaman değil yani. Böyle yaptığım zaman iyi bir zaman değil. Yanlış bir zaman. Bu şekilde kızartıyoruz. Aşırı kin, aşırı kinli olmuyorum arkadaşlar. Ama e, affetmek de affetmem yani çok zorla, çok zor oluyor küsmem. Ama affetmem de çok zor. Affedemiyorum. Affedem, affetmemek bu benim en büyük hatam. Nefsime yeniliyorum belki. Kişiyi affedemiyorum. Yani tamamıyla siliniyor bende. Çok zor siliyorum. Sildiğim zaman da tamamıyla siliniyor. O kişiyi yok farz ediyorum. Bu iyi bir şey değil aslında ama ben yok farz ediyorum. Keşke bunu yapmasam. Bu benim işte en büyük kötü bir zaafım. Yani en kötü zaafım bu. Kişiyi yok, yok, yok etmek. Yani ciğerimin canı bile olsa o kişiyi yok sayıyorum.
Yani böyle bir şey var yani. Bu çok kötü bir şey. İyi bir şey değil. Çok zor, çok zor küsmüyorum. Yani müdahale, e, yani kolay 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 küsmüyorum. Ama küstüğüm zaman da kişi yok benim için. Tamamıyla yok oluyor. Hayatımdan tamamıyla çıkarıyorum. Çünkü arkadaşlar vermeden almak Allah'a mahsustur. E, sevgiyi veriyorum, veriyorum, veriyorum. Bitmez, tükenmez bir şekilde sevgi veriyorum. Karşımdaki insan beni kullanmaya başlıyor. Bu sefer dönüp bana sen mecbursun bunu yapacaksın diyor. Böyle bir şey yok. Böyle bir dünya da yok. Sen, ben iş kısasa kısas da yapmıyorum. Biz ikimiz de mesela Allah'ın kuluyuz. Sen de Allah yarattı, benim de haklarım var senin kadar. Benim haklarımı sen yok diye sayıp da kendine bunu mecbursun yapacaksın. Ben sana her istediğini yaptırırım, her istediğini yaptırırım diyemezsin. Ben de Allah'ım. Evet arkadaşlar, Allah'ın kuluyum, pardon. Ben de o Allah'ın kuluyum. Allah'ım diyorum. Ben de o Allah'ın kuluyum. Bunu tekrarlıyorum çünkü arkadaşlar yanlış anlaşma olmasın. Allah'ın kuluyum. Beni de o Allah yarattı. Seni yarattığı kadar benim de kendime göre haklarım var. Ben de insanım. Ben de bu dünyada yaşamaya hakkım var. Ben sana köle olamam ki. Beni köle gibi kullanamazsın. Buna baş kaldırdığın zaman bu sefer arkadaşlar <clears throat> her türlü sıfat yakıştırılıyor. Her türlü şey. Ben işte e, beni kullanmalarına müsaade etmediğim zaman bana her türlü sıfat yakıştırılıyor. <laughs> Ne yakıştırsan yakıştır, benim ne olduğumu Allah biliyor. Ben de kendim biliyorum. O yüzden asla ve asla hiç kimseye boyun eğmem Allah'tan gayrı. Döndere döndere kızartıyorum. İçi pişsin. Arkadaşlar içi bak daha bunun içi arkası biraz daha kızaracak. İçi pişsin. İçi iyice çeksin içini. İçi çiğ kalınca ben sevmiyorum arkadaşlar. Biraz altını açayım. Çok kısmışım. Az bir şey açayım. Bu şekilde döndere döndere pişiriyorum arkadaşlar. En güzel şekilde palamut böyle hoşuma gidiyor. Ama e, çok güzel yapılanlar var. Bir de arkadaşlar, arkadaşlar seviyorlar, geliyorlar, spama düşüyorlar. Spamda da yani bendeki yorumları siliniyor, arkaya atılıyor. Atılıyor. Ona da çok şey üzülüyorum. Niye spama düşüyor? Adam seviyor, geliyor. Devamlı takipçim. Ben de onu takip ederim. Sana ne? Allah Allah, sen reklamına bakacaksın. Niye spama düşürüyorsun ya? İnsan olmak da zor. Kardeş olmak da zor. Evlat olmak da zor. Ben çok iyi bir evlat oldum. Ee, annem benim yanımda öldü. Babamın kafası avucumun içindeydi. Allah'a şükürler olsun. Allah bana sorsun. Evlat olmak da zor.
Buradan Müzeyyen Topçu arkadaşıma çok çok selam ederim. Annesi hasta, geçmişler olsun. O, o çok iyi bir evlat o. Annesine çok iyi bakıyor hastanede. Allah onun işini gücünü rast getirsin. Kapı, bütün kapılarını açsın Müzeyyen arkadaş.
Zamanın Allah şifa versin.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da burada sona eriyor. Balıklarımızı çekelim. Çok uzun oldu. Bazı bölümlerini keseceğim yine. Düşüreceğim. Bir on dakika yine düşürürüm. Öyle olunca parça parça oluyor. Ama ne yapayım, çok uzun da olunca da olmuyor. Şimdi balığımızı çekeceğim, bir dakika. Başa koyacağım. Arkadaşlar. Allah hızlı bir dua yapalım. Allah devletimizi, milletimizi, insanlarımızı korusun. Polisimizi, askerimizi, herkesi korusun. Yavrularına bağışlasın. Kurban olduğum Allah sizi güzel insanlardan eylesin. Yanı sıra da bizi zengin insanlardan eylesin. Gönlü zengin insanlardan eylesin. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunarak balığın altını kapatıp <laughs> kapattım altını. Bir servis tabağı bulayım, alayım onu. Arkadaşlar açayım. Gerçi bu ısınmıyor bunu. Isınmıyor. Heh. Evet arkadaşlar, bu şekilde balıklarımız nar gibi kızardı. Bu şekilde yaparsanız sizin balıklarınız da nar gibi kızarır. Bu şekilde arkası da arkası da kızardı. Kapattık. Bakın. Güzelce içi dışı çeke çeke pişti arkadaşlar. Kalın olmasına rağmen içini dışını çeke çeke pişti. Şimdi bunları atacağım arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, güzelliklerle kalın.
Soğan doğradım da.
Tekrar e, görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdi balığı oradan gösterdim ve ben e, başa da servisini atacağım. Görüşürüz. Onur verdiniz, şeref verdiniz.